Evet, şu an karavanı ayaklarını da indirdim. Kurdum. Güzel oldu. Ve bakın manzaraya bakar mısınız? Güneş battı. Harika bir gün batımı var. Burada bir aile var. Balık tutuyor abi. Şu ileride de bir karavan var. Ama burası çok sakin. Karşımız Kızlar Manastırı. Adalardan oluşuyor zaten. Burayı biliyorsunuz. Vallahi çok güzel. Su da güzel. Durgun. Vallahi belki girerim ya. Terledim. Terledim, şöyle bir ferahlayayım ya. Yani şuna baksanıza. İsmail Türüt gibi olduk. <laughs> Vallahi. Ama güzel. Böyle böyle yaptım. Az önce bu tarafa getirmiştim karavanı ama sonra dedim ki kapı bu tarafa açılacağı için buraya çekeyim. Böyle çektik. Şimdi arabayı da bu şekilde bir kenara koydum. Belki bunu da biraz daha içeriye doğru alırım. Şurası çünkü biraz yol. Yol böyle. Ama bakın buralarda bile ya yağ şişesi var burada ya. Yağ şişesinin burada ne işi var arkadaş? Neyse, bir mıntıka temizliği yaparız burada da. Burayı karavan tutkusu Cüneyt abiden öğrendim. Ona da buradan selam olsun. Onun da burada bir videosu var. 2-3 ay önce gelmişti buraya. Daha önce de gelmiş tabii, videoları var da biliyor buraları. Onun videosunda gördüm. Hakikaten güzel, kafa dinlemelik bir yer. İnternet de çekiyor. Hemen kontrolünü yaptım şu ana yoldayken. Çok iyi, hem de çok iyi. O yüzden burada kaç gün oluyor? Bugün Perşembe. Perşembe gece, Cuma, Cumartesi, Pazar. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. 4 gece kalacağız. 4 gece buradayız. 4 gece Akçay'daydım. 4 gece buradayım. O şekilde gidiyoruz. Bu sene haftalık gitmiyorum farkındaysanız. Geçen yıl çaylak sezonunda biraz öyle hareket etmiştik ama şimdi artık alıştım. Bazı yerlerde karavanda ayırmıyorum. Mesela Akçay'da ayırmadım. Aksaz'da ayırmadım. Öyle olunca daha hızlı hareket ediliyor. Arabayı ayır bağla ayır bağla uğraşılmıyor. İyi oldu benim açımdan. Şimdi buraya geldim. Burada biraz kafa dinleyeceğim. Vallahi burası çok güzel yani, beğendim. Şimdi biraz içeriye geçeyim. İçeriye bir açayım eşyalarımı falan. Bir akşam yemeği yerim. Arkadaşlar günaydın.
Cunda'daki ilk sabahıma uyandım ben de. Çok güzel bir manzara var. Zaten dün buraya geldiğimde yani hakikaten büyülendim buranın yeri, yani manzarasına. Tamam, şurası biraz kötü olabilir yol açısından ama çok da öyle zor değil yani. Şimdi size manzaramı da bir göstereyim. Şu sakinliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şu mükemmelliğe. Kimsecikler de yok şu an. Gündüz gelirler muhtemelen gezmeye. Günübirlik gelenler olur. Bakın karşımız Kızlar Manastırı. Ve şu suyun sakinliğine bir bakar mısınız? Berraklığına. Hemen inelim. Uzaktan bakmayalım. Harika su. Gerçekten harika. Evet, pazartesiye kadar buradayım. İnşallah. Bu sabah bir şey olmadı. Dün gece yani. Dün gece bir şey olmadı. Jandarma vesaire. Şimdi bakın Cunda'ya geldim merkezine. Buralarda park yeri, ücretsiz yer bulmak zor. Şimdi ben buldum. Bulduğum yeri de göstereyim size, gelenler için fikir olsun. Güvenlik komutanlığı yazan tabelanın hemen önünde şurada sıra halinde araçlar var. Benimki de orada, şu beyazın, daha doğrusu iki sıra önünde görünüyor da. Ama yani şunu söyleyeceğim. Bakın şurada önümüzde sarı sarı direkler var. Burada sarı sarı direkler var. Yani millet park etmesin diye buralara direk dikmişler. Ya bu kadar kötülük olmaz ya. Ya bu kadar kötülük olmaz. Niye? İşte şurada otopark var ileride. Ondan sonra şu, önümüz otopark. Ondan sonra şu Cunda'ya inen yolu buraya gelenler bilir. Sağlı sollu otoparklar var oralarda. Kapıda hemen bekliyorlar. Buyurun gelin, buyurun gelin. Gel gel yapıyorlar. Yani şimdi olur mu yani buraya? Şuraya insanlar çekse ne olur? Hayır, hani trafiği tıkıyor desem zaten bir şerit burada yani. Diyecek bir şey bulamıyorum. Bakın burada sahilde bir restoran var. Böyle nazar boncukları koymuş. Yani bolca var. Bayağı da dikkat çekiyor. Fotoğraf da çekiyor gelenler. Bakın şimdi yürümeye başladım Cunda sokaklarını. Taş evler, tarihi taş evler. Müthiş bir görüntüsü var evlerin. Buranın havası da bir güzel. Bakın şu arkada da bir ev var. Bina daha doğrusu. Yani buranın böyle çok güzel bir havası var. Şimdi ara sokaklara gireceğim. Oralar daha böyle bir güzel. Şöyle bir girelim hatta şuradan doğru. Şöyle şuralara doğru çıkalım. Bakalım neler var. Birbirinden güzel taş evler var. Panjurları.
Kapıları olsun. Harika bir güzelliği var. Bu da öyle. Yanındaki de öyle. Birbirine çok benziyor bu iki yapı. Muhtemelen aynı anda yapılmış olabilirler. Yani şu kapılara falan bakar mısınız ya? Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Sokaklar desen yine aynı şekilde harika. Bu da otelmiş bu arada. Butik bir otel. Şimdi şöyle aşağılara ineceğim. Bayağı yukarı çıktım. Şurada da bir bina var. Bakın böyle güzel sokaklardan geçiyoruz. Bakın böyle güzel bir bina. Panjurları, çiçeği, giriş kapısı, her şeyle. Çok renkli. Çok hoş. Bakın böyle boyanmış da içerisi. Masalar, sandalyeler. Hepsi renkli. Birbirinden güzel. Şöyle inelim sokaklardan aşağı doğru. Bakın şimdi böyle bir ara sokak buldum. Bayağı dar burası, böyle karşılıklı. Ama evler gerçekten harika. Renkleri, panjurları, kapıları ağaçlarla beraber çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Buralardan geçerken gerçekten insan kendini çok güzel hissediyor. Böyle kediler, motosikletler oldukça güzel bir görüntüler ortaya çıkarıyor. Bakın buraya da bir tane kırmızı panjurlu olan bir ev var. Gayet güzel. Nejat Sokak'mış burası da. Cunda'da. Bakın burada böyle bir giriş kapısı yapmışlar. Türklerin adaya ilk ayak bastığı yer 1922. Muhtemelen mübadele döneminden bahsediliyor. Şimdi böyle bir yürüyorum. Hava kararmadan bir suya girip çıkayım diyorum. Sonra bakarız. Bakın bir restorana ait fiyatlar şöyle 2025 fiyatlarını da göstermiş olalım. Okunuyor diye düşünüyorum. Cunda'nın girişinde de böyle ayvalık tostu ve balık ekmek fiyatlarında bu şekilde görüyoruz. Bakın burada daha okunaklı alkol fiyatları da var. Onu da görmüş olun şöyle. Gayet okunuyor fiyatlar bu şekilde. Arkadaşlar merhabalar herkese. Bugün Cunda Adası'ndaki ikinci sabahıma uyandım. İkinci gecemi geçirdim. Perşembe akşam gelmiştim. Cuma'yı geçirdik. Dün Cunda Adası'na gittim. Oradan da sizlere görüntüler paylaştım. Şimdi cumartesi sabahına uyandım. Kahvaltımı hazırlıyorum. Aynı zamanda da çalışıyorum. Önce bir manzarayı göstereyim size. Bir hafif bir bulut var ama geçiyor şu an. Bakın bu şekilde bir manzaramız var. Manastıra kanolarla gidenler oluyor. Dün de vardı. Hatta tekneyle de gidenler oldu. Manzaramız bu şekilde. Dün akşam şurada birileri vardı. Az daha geride de araçüstü çadırla kalanlar vardı ama dediğim gibi bakın şöyle bulutlar geldi. Şuralarda falan da bayağı vardı. Şimdi gidiyor. Açılıyor hava iyicene. Hava güzel. Şöyle göstereyim. Hafif de bir rüzgar esiyor ama güzel yani. Bu sıcakta iyi oluyor dediğim gibi.
Ve menemen yapıyorum. Şimdi kapatıyorum altını. Menemen oldu çünkü. Arkadaşlar herkese selamlar yeniden. Bugün cumartesi günlerden. Akşam oldu. Şimdi yemek yapacağım. Az önce baktım ki limonum yok. Salata yapayım dedim. Hadi bugün şöyle kendimi bir ödüllendireyim. Güzel bir yemek yapacağım. Tavuk sote yapacağım. Pilav da yapacağım. Salata da yapayım yanına dedim. Baktım limon yok. Ondan soğan da yok. Sonra ne yapayım ne yapayım. Gittim şuraya. Şu ileride karavanlar var. İlk girdiğim, ilk gördüğüm karavana gittim. Selam verdim. Limonla soğan istedim. Sağ olsun verdiler. Şimdi böyle güzel bir manzara eşliğinde yemeğimi yapacağım. Ya tabi muhtemelen ben yapana kadar hava kararır. Ama olsun. Burada oturacağım kendi kendime güzel güzel yerim. Sakin de bayağı. Yani bugün cumartesi tabi hareketlilik var. Gelen araçları, şu gidenleri görüyorsunuz. Yani bugün bir bu tarafa doğru, sağa doğru 200-250 araç gitti. Mesela ilk cuma günü 100 kadar bile belki yoktur yani. Hani 80 kadar araç gitmiş, gidip gelmişti. Bugün bayağı hareketli yani. O sebeple şimdi içeri geçiyorum ve yemek yapmaya başlıyorum. İçerisi dağınık. Kusura bakmayın, o yüzden gösteremiyorum. Arkadaşlar yemek yaparken şöyle bir camdan dışarı bakayım dedim. Şu kızıllığa bakar mısınız gün batımına? Muhteşem değil mi? Karavanımızla şöyle nasıl manzara ama. Denizde bir yandan bu şekilde. Şöyle sandalyeyi buraya aldım fotoğraf çekmek için. Deniz de güzel. Hafif bir meltem esiyor. Güzel bir Temmuz akşamı. Yemeğimi yapıyorum. Tabi biraz geç kaldık ama olsun. Harika bir gün batımı. Yani inanın şu an sizin gördüğünüzden çok daha güzelini görüyorum ben. Bazen ekranlara o güzellik tam olarak yansımıyor. Bakın muhteşem değil mi şu manzara? Harika, gerçekten harika. Arkadaşlar pazar sabahından herkese merhabalar. Şu an patatesli yumurta yaptım. Şöyle yiyeceğim manzaraya karşı. Şurayı da bir açayım göstereyim. Nasıl ama? Kızlar Manastırı da karşımızda. Dün gece rüzgar bayağı vardı ama şimdi kesildi o rüzgar, azaldı. Bakın ileride bir tane tekne geldi. Onlar da öyle takılıyor, denize girdiler. Şimdi durum bu şekilde. Bir denize girerim. Sonra da biraz Ayvalık'a gideceğim. Orayı gezerim. Ayvalık tostu da yemeyi düşünüyorum akşam. Cennet Tepesi'nde. Hadi bakalım gün başlasın.
Evet, şimdi Maden Adası'na geldim. Karşımız Maden Adası. Burada su çekildiği için yürüyerek geçilebiliyor. Bakın insanlar görüyorsunuz, karşıya doğru yürüyorlar. Şimdi ben de yürüyüşe başlıyorum. Ara ara sizinle görüntüler paylaşacağım. Şöyle manzarayı da göstereyim. Hafif bir rüzgar var. Çok değil. Bakmayın öyle size gelen rüzgar sesine. Öyle çok değil yani. Burada bir tane de işletme var. Çay 20 lira, kahve 50 lira. Su da 20 liraymış. Bilginiz olsun. İçecekler 100 lira diyor. Herhalde meşrubat olarak. Kola, gazoz vesaire gibi. Şimdi yürüyüşe başlıyorum. Evet, yürüyüşe başladım. Şimdi şu bir 10 metre kadar bir beton bloklar var. Onların üzerinden yürüyoruz. Rahat. Şöyle göstereyim. Bakın böyle. Böyle yürüyoruz. Birazdan zorlaşacak. Daha da zorlaşacak. Terlikle gidiyorum. Ayağımda terliğim var. Bu şekilde başladık yolculuğumuza. Bakalım ne kadar sürecek. Saate de bir bakayım kaç dakika sürecek. Onu da size söylerim. Evet, şu an vardım. Şöyle bir bakalım. 12 dakika. 104 metre diyor ama bir 10 metre daha ekleyebiliriz. Ben biraz geç başlattım. Yani 110-120 metre civarı sürüyor. Tamamen dibe gelmiyor. Şurama kadar geldi. Tişörtü falan çıkardım en son. Çantayı falan da elime aldım. Havaya çıkardım. Ama güzel güzel bir deneyim. Şöyle tavsiye ederim. Şu alanı yürüdük yani. Şuradan şöyle şuraya doğru yürümüş olduk. Güzel, burada insanlar oturup bakın şuradan da yürüyen var. O yürüyüş yolu gidiyor bakın böyle. Şuradan da gidebiliyorsunuz. Belki giderken oradan giderim. Duruma göre değişiyor. Bakalım. Evet, şimdi dönüşe geçtim ama az önce şuradan gideyim geleyim dedim. Baktım bayağı derinleşti. Yani ayağım yerden <laughs> kesildi bir anda. Ondan sonra çanta da var malum. Hemen geri döndüm. Ondan sonra bir elimle kulaç atıyorum. Bir elimde çanta havada böyle. Sonra bir daha kıyıya çıktım. Şuradan böyle geldim. Buradan bu şekilde. Daha rahat olarak geçiş yapıyorum. Buradan sonra zaten sorun yok. İnsanları görüyorsunuz ileride. Ama yani az önce şöyle bir <laughs> elimde bir elimde böyle çanta. <laughs> Bir elimde böyle çanta, diğer elimde kulaç atıp ileri gitmeye çalışıyor falan. Bir yandan terlik, benim şunlardan terlik. Bundan o da yüzeye çıkmaya çalışıyor. Hareket edemiyor falan. Ondan sonra şimdi çantada telefon falan da olunca o yüzden biraz tedirgin oldum. Ama hani sorun olmadı. Yani çok anlık bir şeydi. Yani bir 5-10 saniye kadar.
Su çok güzel rengi. Baksanıza çok güzel turkuaz bir rengi var. Berrak da baksanıza böyle. Cam gibi dediğimiz su bu şekilde. Birkaç tane de tekne gelmiş burada. Onlar da manzaranın tadını çıkarıyorlar. Yürüyüş alanı bu şekilde. Ya burası böyle ayağımın bu kadarına geliyor, öyle söyleyeyim. Son adaya yaklaşırken işte bir şöyle insan omzuma kadar geliyor. Oradan sonra devam, bir şey yok yani. Şimdi geçiş yapıyorum. Geçiş de hani 10-12 dakika civarında sürüyor. Çok da uzun değil. Öyle dönüyoruz. Bakın şimdi Taksiyarhis Anıt Müzesi'ne geldim. Yani aslında burası kiliseymiş önceden. Hatta tekel deposu olarak da kullanılmış bir dönem. Son olarak 2012 yılında restore edilerek 2013'te de Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından ziyarete açılmış anıt müze olarak. Ama tabii asıl işlevi kiliseymiş burası. İçeride de şimdi göreceğiz zaten kilise izlerini. Gayet güzel bir kilise. Şimdi giriyoruz. Evet, şimdi Ayvalık'ta kiliseye geldim. Taksiyarhis Kilisesi'ne geldim. İçeriye giriyorum. Müze kart geçiyor burada, onu da söyleyelim. Şimdi üst kata çıkıyorum. Bakın burası Fazıl Doğan Meydanı. Doktor Fazıl Doğan Meydanı. Fazıl Doğan doktormuş. 1892-1951 yılları arasında doğmuş. Midilli'de doğmuş. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuymuş ve Kütahya'nın Emet ilçesinde doktorluk yaparken İzmir'in işgali üzerine Müdafaa-i Vatan Cemiyeti'ni kurmuş. Milli mücadeleden sonra ailesinin yanına Ayvalık'a, buraya yerleşmiş ve burada Kırlangıç adı verilen şu an bir alışveriş merkezi var. Orası zeytinyağı fabrikasıymış. Oranın ilk Türk sahibi olmuş Fazıl Doğan ve kendi evini önce dispansere sonra da doğumhaneye çevirmiş ve ücretsiz hizmet vermiş. Ve ona da burayı ismini yaşatmak adına Fazıl Doğan Meydanı olarak buranın ismini ona atfetmişler. Ruhu şad olsun. Çok önemli hizmetler olmuş. Kafe. Açılış uyanınca, kapanış sıkılınca. Keşke öyle olsa her şey.
Bakın şimdi Ayvalık'ın arka sokaklarına, ara sokaklarına dolanırken böyle bir yapıya da denk geldim. Ama hani bir bilgi yok. Virane, çöktü çökecek üst kısımları. Keşke şöyle bakım yapılsa. Bahçesinde de böyle otopark olarak kullanılıyor. Ücretsiz herhalde yani. Ama kötü yani. Yazı falan da yazmışlar spreyle. Keşke olmasa. Evet, şimdi Ayvalık Ayazması'na geldim. Buraya geçen sene girememiştim. Pazartesi günü geldiğim için. Şimdi bugün pazar günü geldim. Böyle güzel, ihtişamlı bir yapı. Burası restore edilmiş. Daha yeni yani. Bir 10 sene falan olmuş. Şimdi içeri gireceğim ama içeride müzik var. O yüzden sadece görüntü olacak. Şimdi size aktarıyorum. Arkadaşlar bakın, burası geçen sene park edilebilen bir alandı. Gayet sağa sola herkes park edebiliyordu arabasını. Ayvalık'ın girişi burası. Setur Marina'nın hemen üst tarafı, bir arka sokak. Buraya hemen aşağı, şu okulun aşağısında otopark açılmış ve otopark açıldığı için haliyle buralara böyle dubalar koymuşlar. Ya ayıptır ya, vallahi ayıptır ya. Yani zorla seni otoparka sokmaya yönlendiren bir zihniyet var yani. Yazık günah yani. Gerçekten yazık günah. Bu cadde yani böyle dubalarla dolu. Ben size öyle söyleyeyim yani. Ayıptır yani. İnsanlar da boş bulduğu yere çekmiş haliyle. Ben de öyle yapacağım. Evet, şimdi bir de buranın meşhur lor tatlısını deneyeceğim. Dondurmalı aldım. Sade 100 lira. Dondurmalı da 150 lira, bilginiz olsun. Herkese merhabalar. Bir bölümün daha sonuna geldik efendim. Umarım keyif almışsınızdır bu bölümden, bu kamptan diyeyim. Şimdi ben toparlanmaya başladım. Buradan sonra yine yakın bir noktaya geçeceğim. Onu da artık videolarda göreceksiniz ilerleyen günlerde. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz videoyu like olarak yani çok memnun olurum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.